Kocaeli Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Bir Oyun Üç Ses adlı etkinliğe ev sahipliği yaptı. Kocaelispor Başkanı Recep Durul ve T R T Spor Spikeri Hünkar Mutlu, öğretim görevlisi Rıza Erdal'ın moderatörlüğünde futbolun geleceğini kendi bakış açılarıyla değerlendirdi.
Bir hayırın içerisinde evet demek bir çıktıdır ama o çıktıyı o hale getiren binlerce düşüncedir.
Hakemlerin verdiği kararlarda da bir şey yok. Çünkü subjektif. Birine göre kırmızı, diğerine göre sarı. Ama hakem bir karar vermek zorunda.
Başkan Durul, liyakatin spor dünyasındaki belirleyici rolüne dikkat çekerek, Türk sporunun gelişiminde yöneticilerin vizyonu ve sorumluluğunun taşıdığı önemi şu sözlerle anlattı.
Türk futbolunun yöneten kademesinin daha nitelikli hale gelmesi için evet yönetim mutlaka seçimlerle belirlenebilir ama birimlerin başına mutlaka spor bilimlerinden mezun, sporun ruhunu bilen, eğitimli alan insanların yönetim kademesinin birimlerin içinde olması gerekiyor. Ben Türk sporunun bu anlayışla daha üretken, daha dinamik, daha çok gelişeceğine inanan birisi.
Mutlu, hakem kararlarının fazlasıyla eleştirilmesini doğru bulmadığını ifade ederek empati odaklı bir bakış açısı önerisinde bulundu.
Haddimiz olmayan konularda gereğinden fazla yorum yapmamak. Bunu bitirmemiz lazım. Duygularımızla her şeyi insanlar hata yapabilir. Biz insanların hata yapma özgürlüğünü elinden aldık yani bu sosyal medyayla birlikte. Hatasız insan modeli çıkarmaya çalışıyoruz ya. Başkan da hata yapar, hakem de hata yapar, teknik direktör de hata yapar, futbolcu da hata yapar.
Başkan Durul, K U T V'ye üniversite ile olan işbirlikleri hakkında açıklamalarda bulundu.
Hem rektörümüze, sayın dekanımıza da bu katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Biz aynı zamanda e, spor okullarıyla alakalı, basketbol ve voleybolla alakalı da e, Kocaeli Üniversitesi'nin tesislerini kullanıyoruz. Burada e, bir güçlü bir işbirliğimiz devam ediyor. Yaklaşık olarak iki yüz ellinin üzerinde sporcumuz burada e, eğitim görüyor, antrenmanlarını yapıyor.
Kocaelispor ve Kocaeli Üniversitesi arasındaki ilişkiyi yakından gözlemleyen Mutlu, bu durumun çok değerli olduğunu şu sözlerle dile getirdi.
Kocaeli Üniversitesi öğrencilerinin Kocaelispor'la bir bağ kurması çok değerli. Kocaelispor'un üniversiteyle ortak bir projeyle üniversite öğrencilerini ağırlaması olağanüstü bir fikir. Bence tüm şehirlerin bunu yapması gerekir.